Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası ile beraberiz. Bugünkü dersimizde ünitemizin son bölümü olan Mesleğimi Seçiyorum konusunu birlikte işleyeceğiz. Arkadaşlar, meslek seçimi bireyin yaşamında alacağı önemli kararlardan birisidir. Sevdiği bir mesleğe sahip olan bir kişi mutlu ve başarılı olur. Mesleğinde başarılı olan bir kişi de hem kendi ekonomisine hem de ülke ekonomisine fayda sağlar. Meslek seçimini etkileyen faktörler şu şekildedir. Bireyin arkadaşlar fiziksel özellikleri, yani boyu, kilosu meslek seçiminde etkilidir. Zihinsel özellikleri, özel yetenek ve ilgileri, geleceğe ilişkin planları, istekleri, hayalleri, okul başarısı, çalışma alışkanlıkları ve iş deneyimleri meslek seçimini etkileyen faktörler olarak sıralanmaktadır. Devamında aile, toplumsal çevrenin istek beklentileri, iş bulma olasılığı ve mesleğin geleceği, mesleğin toplumsal cazibesi, güncel ve popüler olması da burada etkili olan faktörlerdendir. Meslek seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar, meslek seçmeden önce kendi kişiliğimizi tanımalıyız. Yeteneklerimizin ne olduğunun farkına varmalıyız. İlgi duyduğumuz alanları tespit etmeli ve meslekler hakkında da bilgi edinmeliyiz. Burada da arkadaşlar bu görselde de çeşitli meslek dallarını görmekteyiz. İnsanlar meslek seçerken ilgileri, yetenekleri ve önem verdiği değerlere göre hareket etmektedir. İlgi alanları mesela sosyal bilimler, fen bilimleri, edebiyat, sanat, spor olarak sıralayabiliriz. Yetenekler ise mesela liderlik, araştırmacılık, sözel kabiliyet, sanatsal kabiliyet birer yetenektir. Toplumdaki değerler ise arkadaşlar insanlara faydalı olma, dayanışma, vatanseverlik, estetik gibi kavramlardır. Ülkemizdeki liselere baktığımızda arkadaşlar en başta Anadolu liseleri gelmektedir. Ardından fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, Anadolu İmam Hatip liseleri, çok programlı Anadolu liseleri, meslek yetiştiren meslek ve teknik Anadolu liseleri, güzel sanatlar liseleri ve spor liseleri mevcuttur. Bizler de yeteneğimize göre, isteklerimize göre bu okullardan istediğimizde okuyabiliriz. Arkadaşlar, bu etkinliği size ödev olarak bırakıyorum ve ben diğer etkinliğe geçiyorum. Meslek seçimiyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden doğru olanı işaretleyiniz. Birincisi, kendi ilgi ve yeteneklerimize uygun olan meslekleri seçmeliyiz ifadesi kesinlikle doğrudur. İkincisi, mesleğin gerektirdiği kişisel özelliklerden çok kazandırdığı parayı önemsemeliyiz ifadesi arkadaşlar kesinlikle yanlış.
Mesleğin çalışma ortamı ve koşullarına dikkat etmeliyiz cümlesi yine doğrudur. Mesleğin gerektirdiği eğitim şartlarının neler olduğunu bilmeliyiz yine doğru bir cümle. Kişisel özelliklerimize uymayan meslekleri seçebiliriz ifadesi ise doğru değildir. Kendimize uymayan meslekler hem kendimize hem de ülkemize fayda sağlamaz. Seçeceğimiz mesleğin geleceğini ve iş bulma olasılığını araştırmalıyız. Yine önemli bir nokta. Kendi ilgilerimizden çok anne babamızın tercih ettiği mesleklere yönelmeliyiz ifadesi kesinlikle yanlış. Mesleğin gerektirdiği fiziksel özelliklerin neler olduğunu öğrenmeliyiz ifadesi de yine doğru bir ifadedir. Arkadaşlar, etkinliğimizi ve konularımızı burada bitiriyoruz. Bundan sonra gelen konu değerlendirme testlerini ve ardından gelen ünite değerlendirme testlerini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi 6. sınıf Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.